Evet, bu hafta elimizdeki 12-18 Mayıs 2025 astroloji analizini şöyle bir masaya yatırıyoruz. Bakalım gökyüzü bu hafta için neler fısıldıyor ve bu analizden senin için hangi önemli noktaları çıkarabiliriz?
Evet, bu analiz özellikle iki tarihe odaklanmış görünüyor. 13 Mayıs ve 16 Mayıs.
Hı hı.
Gezegenlerin şu anki konumları, yani transitler üzerinden potansiyel deprem riskleri, piyasa hareketleri, hatta bazı liderler üzerindeki olası etkilerden bahsediyor.
Oldukça iddialı duruyor. O zaman hemen başlayalım diyorum. Bu hafta gökyüzündeki hareketler senin için ne anlam ifade edebilir ona bir bakalım. Analizde 16 Mayıs haftanın en yoğun günü olarak geçiyor. Neden bu kadar vurgulanmış, nedir olayı?
Şöyle, analize göre 16 Mayıs'ta deprem riski artıyor. Özellikle de hani zayıf fay hatları için. Ayrıca kasırga, fırtına gibi sert hava koşulları ve kazalara karşı da bir uyarı var gibi.
Anladım.
Bu etkilerin astrolojik kaynağı olarak da bakarsak, Başak ve Balık burçlarının Güneş, Ay ve özellikle ani olaylarla ilişkilendirilen Uranüs'ten etkileneceği söyleniyor. İkizler ve Yayın Satürn'den, Koç ve Terazilerin ise Jüpiter transitlerinden. Jüpiter de biliyorsun genelde genişleme ya da hukuki konularla ilgili.
Yani hem doğal afetler hem de kişisel olarak dikkat etmemiz gereken durumlar var gibi. Peki ya finansal piyasalar? O konuda bir şey diyor mu?
Var var. 15-16 Mayıs tarihlerinde ons altın, gümüş, Bitcoin ve dolar piyasalarında çalkantılar olabileceği söyleniyor.
Hı hı.
Hatta analizin kendi katsayı hesaplamalarına göre 16 Mayıs'ta altın, gümüş, petrol, dolar TL ve Bitcoin'de bir düşüş bekleniyor.
İlginç. Küresel etkilerden de bahsediyordu sanki analiz. Liderler, ülkeler falan.
Evet, 16 Mayıs'ta Başak Burcu ile ilişkilendirilen Ukrayna'da saldırı ve patlama riskine değinilmiş. Ayrıca mesela doğum haritasında güneşi balık olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Güneş, Ay ve Uranüs etkilerine dikkat çekiliyor.
Hmm.
Jüpiter transiti nedeniyle Terazi burcuyla bağlantılı Putin veya Netanyahu'nun hukuki sorunlar yaşayabileceği veya fanatik bir saldırı riski taşıyabileceği gibi bir öngörü var. Bir de şey var, astrokartografi diye bir teknik kullanılmış. Yani gezegen etkilerini dünya haritasına yansıtıyorlar.
Evet.
İşte o haritaya göre Çin, Hindistan, ABD, Meksika, Yunanistan, Bulgaristan gibi birçok bölgede de 16'sında deprem, volkan veya şiddet olayları riskinin arttığı belirtilmiş. Bayağı geniş bir coğrafya.
Vay canına, 16 Mayıs gerçekten de analizde bayağı yoğun görünüyor.
Peki ya 13 Mayıs? Ona haftalık deprem kesişim noktası denmiş. Bu ne demek?
Bu da yine deprem olasılığının arttığı bir gün olarak işaretlenmiş. O tarihte özellikle Plüton transiti etkili olabilir deniyor.
Plüton.
Aynen. Plüton genelde dönüşüm, güç mücadeleleri, hani saklı olanı ortaya çıkarmayla ilişkilidir ya.
Evet.
Bu transitin Kova, Boğa, Aslan, Akrep burçlarını olumsuz etkileyebileceği ama Mars gezegeni Koç veya Terazi'de olanları ki analiz Türkiye ve NATO'yu bu gruba dahil etmiş, olumlu etkileyebileceği söyleniyor.
Olumlu derken?
Bu durumun askeri işbirliği potansiyeli doğurabileceği belirtiliyor analizde. Bir de ek olarak doğum haritasında Güneşi Kova, Mars'ı Aslan olan Zelenski'nin de Plüton etkisine ve kazalara dikkat etmesi önerilmiş.
Anladım. Haftanın sonuna doğru gelirken 18 Mayıs için bir not var mıydı?
Vardı evet, 18 Mayıs'ta Ay Kova burcunda ve analizdeki o puanlama sistemine göre yüksek katsayıda olacakmış.
Yüksek katsayı. Bu iyi bir şey mi demek?
Yani genel olarak verim ve güvenliğe işaret etse de Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları için yine de dikkatli olunması gereken bir gün diyor. Ama Mars'ı Boğa veya Akrep olanlar içinse olumlu etkiler bekleniyor.
Bu katsayı sisteminden bahsettin az önce. Analiz bunu kişisel etkileri anlamak için mi sunuyor, nasıl işliyor tam olarak?
Aynen öyle. Analiz, gezegenlerin ve astrolojik evlerin hani hayatımızın farklı alanlarını temsil eden o dilimler var ya haritada, etkisini ölçmek için bir tür puanlama sistemi kullanıyor. İşte buna katsayı diyor.
Tamam.
Bu hafta mesela Aslan ve Kova evlerinin en düşük, Balık evinin ise en yüksek katsayıda olduğunu belirtmiş. Bu genel bir eğilim tabii. Daha kişisel bir bakış içinde yükselen burcuna göre 16 Mayıs'ta hangi evlere daha çok dikkat etmen gerektiğini sıralamış. Mesela yükselen Koçsan bu analize göre o gün para evin, ikinci ev ve kariyer evin 10. ev daha bir öne çıkıyor.
Anladım, anladım. Yani genel öngörüleri alıp kendi haritana göre yorumlamak için bir yöntem sunuyor aslında. Tabii şunu da eklemek lazım, analizin sonunda plus eksi 3 gün sapma payı olabileceği ve bunun bir yatırım tavsiyesi olmadığı özellikle belirtilmiş.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu tür analizler birer olasılık sunar. Hani kesin kehanetler değil sonuçta. Bunu unutmamak lazım.
Özetlersek bu analize göre oldukça hareketli bir hafta bizi bekliyor gibi duruyor. Özellikle de 13 ve 16 Mayıs tarihleri depremler, piyasalar ve küresel gerilimler açısından epey dikkat çekici.
Evet, kaynak pek çok potansiyel senaryoya işaret ediyor gerçekten. Bu tür astrolojik yorumlar aslında belirsizliklerle dolu bir dünyada nelere hazırlıklı olabileceğimize dair farklı bir düşünme biçimi sunuyor diyebiliriz belki de.
Peki sen mesela bu tür öngörülerle karşılaştığında ne yaparsın?
Bunları sadece ilginç bir bilgi olarak mı görürsün, yoksa hani hayatında ufak tefek ayarlamalar yapmak için bir sinyal olarak mı alırsın? İşte bu hafta bu analiz ışığında belki de üzerine düşüneceğin soru bu olabilir.